Merhaba, ben uzman doktor Eda Noğlu Kantarcı. Uşak Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hematoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Dünya Lenfoma Farkındalık Günü için ben sizlere hematoloji klinik pratiğimizde sıklıkla karşılaştığımız lenfomalardan Lenfomalar, bağışıklık sistemimizi oluşturan lenfatik sistemimizin kanserleridir.
Lenfoma.
Her ne kadar isimleri korkutucu olsa da çoğu zaman tedavi sonrasında yüz güldürücü sonuçlar elde edebilmekteyiz.
Hastalar.
Hastalar sıklıkla karşımıza kendilerini fark ettikleri ağrısız lenf nodlarıyla gelirler. Yine B semptomları dediğimiz gece terlemeleri, kilo kayıpları, ateş yükseklikleri tablo eşlik edebilmekte. Lenf nodlarının tutulu olduğu bölgeye bağlı olaraktan karın ağrısı ve nefes darlığı da görülebilmektedir. Lenfoma tanısını lenf örneklemesiyle koymaktayız. Tanıyı koyduktan sonra hastanın evrelemesi için ve tedavi yanıtının değerlendirilebilmesi için P E T C T yöntemini kullanmaktayız. Birçok alt tipi olan lenfomalarda tanı sonrasında alt tipe uygun tedavi vermekteyiz. Lenfomalar kabaca Hodgkin lenfomalar ve non-Hodgkin lenfomalar olmak üzere ikiye ayrılırlar. Yine bu grupların da alt grupları vardır. Tanı doğrulandıktan sonra uygun tedavi yöntemlerine geçilmektedir. Tedavinin temellerini kemoterapi, immünoterapi oluşturmaktadır. E bunun yanı sıra uygun hastalarda radyoterapi, gerekirse de otolog kök hücre nakline ilerleyebilmekteyiz. Lenfomalar çoğunlukla tedavisi mümkün kanserlerdir. Birçok hastamız uygun tedavi seçenekleriyle uzun bir süre yaşamlarını sağlıkla sürdürebilmektedirler. Herkese sağlıklı günler dilerim.